Merhaba, Cosmos takımı lideri Emrah Can Uçar. Bugün ana aviyonik sistemin kurtarma sistemlerini tetikleme testini e, yapıyoruz. E, test düzeneğimiz e, vakum odası, vakum pompası, vakum pompasına güç verecek olan bir tane batarya. E, sistem kendi bordu üzerindedir. Kurtarma sistemleri eğleyicilerine bağlıdır. E, iki tane ateşleme fitili vardır. Biri faz bir ayrılmasını, bir de biri de faz iki ayrılmasını e, gerçekleştirecek olan fitillerdir. E, Sistemlerin aktivasyonu ile başlayayım. Ancak bir bilgi vermek istiyorum. Faz bir ayrılması roketin çok yüksek hücum açısıyla karşılaşacağı durumda olacaktır. Faz iki ayrılması da roket beş yüz metre irtifanın altına indiği zaman oluşacaktır. Testimize başlıyoruz. Sistemin aktivasyonu ile başlıyorum. Sistem kendini aktive etti. Takıyorum. Evet, e, roketin apoje seviyesine geldiğini varsayalım. E, şu an üç bin metreyi geçtik. E, <clears throat> şu anda çok yüksek, yani bir açı vererek birinci faz, faz ayrılmasının gerçekleşmesini sağlayacağım. İçindeki sistemler döndü. Evet, çalıştı. Birinci faz ayrılması gerçekleşti. Şimdi de beş yüz metre irtifanın altına indiği zaman ikinci faz ayrılmasını gerçekleştirebilmesi için içeri hava girmesini sağlayarak irtifanın düşmesini sağlayacağım. Evet, ikinci faz ayrılmasının sinyalini duyduk. İkinci faz ayrılması da gerçekleşti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.